Adana 5 ve 3.2 büyüklüğünde iki depremle sallandı. Deprem uzmanları Naci Görür ve Şükrü Ersoy'dan sarsıntılar sonrası uyarı geldi. Uzmanlar, sabaha kadar artıçıların sürebileceğini ve bölgede yıkıcı deprem üretebilecek fayların bulunduğuna dikkat çekti. Adana'da AFAD verilerine göre, saat 20.07'de merkez üssü Adana'nın Kozan ilçesinde olan 5 büyüklüğünde sarsıntı gerçekleşti. Kandilli Rasathanesi 5 büyüklüğündeki depremin ardından, saat 21.22'de merkez üssü Adana'nın Kozan ilçesi olan 3.2 büyüklüğünde deprem meydana geldiğini duyurdu. Çevre illerden de hissedilen depremlerin ardından uzmanlardan peş peşe uyarı geldi. Görür uyardı, deprem dirençli Adana'yı kurun. Profesör Doktor Naci Görür, depremin, 6 Şubat'ta deprem üreten Çardak Fayı ile ilişkili olduğunu belirtti. Görür, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Minnetli Kozan, Adana'da 5,0 deprem oldu. Minnetli Göksun Yakapınar fay zonunda. Bu zon 6 Şubat'ta deprem üreten Çardak Fayı ile ilişkide, yani DAF'ın Adana havzasındaki devamı. DAF 6 Şubat depremlerinde stres yüklendi, depremler olabilir demiştik. Deprem dirençli Adana'yı kurun, dedi. Deprem uzmanı Şükrü Ersoy da TGRT Haber canlı yayınında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Türkiye'de 2 ila 3 günde bir hissedilebilir bir deprem yaşadıklarını belirten Ersoy, bundan önce de Edremit Körfezi'nde yaşadık. 5.0 büyüklüğündeki deprem 4.3 büyüklüğündeki bir depreme göre en az 30 kat daha büyük bir deprem, enerji açısından. Kayseri, Adana, Hatay, Urfa gibi illerde hissedildi, ifadelerini kullandı. 6 Şubat'ın artçısı değil. Bu deprem 6 Şubat 2023'ün artçısı bir deprem değil. Deprem, 6 Şubat'ta 7.6 büyüklüğündeki depremin olduğu Elbistan'ın batı ucundaki Göksun ile Adana'nın Kozan ilçesi arasındaki fay hattında oldu. Bu fay zonunda çok sayıda deprem oldu. Bu da onlardan birisi.